Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Mahrem kimdir? Namahrem kimdir? Bunları bilmek son derece önemlidir. Çünkü bizim mahremlere karşı yapacağımız muameleler farklıdır. Namahreme karşı yapacağımız muameleler farklıdır. Eğer biz mahremleri, namahremleri tam güzel bir şekilde bilmezsek yanlışa düşeriz, haram işlemiş oluruz değerli kardeşlerim. Bu mahremleri madde madde size anlatalım daha iyi anlayacağınız şekilde. Bir de mahremlerle ilişkilerimiz nasıl olması gerekir? Namahremle ilişkilerimiz nasıl olması gerekir? İnşallah bunları da öğrenmiş olalım. Normal şartlarda mahrem demek bir kişinin evlenmesinin ebediyen haram olduğu kişiler demektir. Kişinin evlenmesinin ebedi olarak haram olduğu kişiler demektir. Namahrem de kişinin ebedi olarak evlenmesinin haram olmadığı kişiler demektir. Mahremleri bilirsek geri kalanların namahrem olduğunu zaten öğrenmiş oluruz. Mahremlik üç şekilde olur. Birincisi nesep, kan bağıyla olur. Kişinin akrabalarını bu kategoriye koyabiliriz. Ya da süt emme yoluyla olur ki buna rada deniyor fıkıhta. Üçüncüsü de sıhriyet dediğimiz evlilik sebebiyle oluşan mahremiyettir. Mahremlerin kim olduğuyla alakalı Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinin yirmi üçüncü ayeti kerimesinde teferruatıyla bilgiler var. Estaizu billah, hurrimet aleykum ummahatukum ve benatukum diye başlayıp devam eden yarım sayfadan fazla bir ayeti kerime bu mahremleri bizlere aktarıyor. Biz şimdi daha güzel anlayacağınız şekilde maddeler halinde bunu size izah etmeye gayret edelim. Birinci mahremler kan bağıyla yani nesepten dolayı mahrem olanlar. Birincisi kişinin usulü. Ne demek? Üst soyu yani. Kişinin annesi, babası, nenesi, dedesi, onun da annesi, babası, yukarı doğru gidin. Erkek veya kadın kişi usulüyle evlenemez. İkincisi kişinin furuğu. Ne demek? Yani çocukları ve çocuklarının çocuklarıyla da evlenemez. Onlarla ilişkileri farklıdır. Onlar mahremidir. Kim oluyor mesela? Kişinin oğlu veya kızı veyahut da torunları. Bunlar da mahremdir. Üçüncüsü anne babanın furuğu. Dikkat edelim. Kişinin anne babasının furuğu. Kişinin anne babasının furuğu ne olmuş oluyor? Yani kendi kardeşleri olmuş oluyor ve yeğenleri olmuş oluyor. Evet, kişinin kardeşleri ve yeğenleri de mahremdir. Dördüncüsü dede ve ninelerin çocukları. Yani amcalarımız, halalarımız, teyzelerimiz, dayılarımız, bunlar da mahremdir. Genelde şu soruluyor. Annemizin, babamızın nenesi, dedesi bizim için mahrem midir? El cevap mahremdir. Yine şu soruluyor. Annemizin, babamızın teyzeleri veya halaları bizim için mahrem midir? El cevap onlar da mahremdir. Bunlar akrabalıkla alakalı olanlar.
İkincisi evlilik yoluyla, yani sıhriyet yoluyla mahrem olanlar. Bunlardan birincisi kayınpeder veya kayınvalide kişinin mahremidir. Kayınpederin veya kayınvalidenin anne babası da mahremdir. Kişinin kayınpederi veya kayınvalidesi, onların anne babaları da yine kişinin mahremidir. İkincisi üvey kız veya üvey erkek. Ancak bir şartı var. O evlendiği kişiyle cinsi olarak beraberlik yaşamış olması gerekir. Yani bir adam bir kadınla evlendi. Bu kadının da bu kadının da bir kızı vardı mesela. Bu kadınla cinsi beraberlik yaşadıktan sonra artık o kızı kişinin mahremidir. Ama kendi oğlunun mahremi değildir. Bu da genelde soruluyor. Mesela adam diyor ki hocam benim hanımım vefat etti. Bir kadınla evlendim. Onun bir de kızı var. O kızını kendi oğluma alabilir miyim? El cevap alabilir. Üçüncüsü gelin veya damat. Bunlar da kişinin sıhriyet sebebiyle mahremidir ve ebediliktir. Yani boşanmış olsalar bile kişinin gelini veya kayınvalidesi ebedi olarak haramdır. Dördüncüsü aynı anda iki kız kardeşi bir arada tutmak, nikahlamak da haramdır ama bu geçicidir. Peki süt sebebiyle haram olanlar kişinin süt annesi veya süt kardeşleri, hatta Efendimizin ifadesiyle süt babası, süt dayısı, süt teyzesi gibi bütün o sütten olan akrabalıklar da yine mahremiyet sınırları içindedir. Ancak burada şöyle bir durum var. Örnek veriyorum. Ben şu anneden, şu anne olsun, ben şu anneden süt emdim. Bu annenin benim süt emmemden önceki veya sonraki bütün çocukları benim kardeşimdir. Ama benim kardeşlerim bu çocukların kardeşi değildir. Çünkü emen kişinin kendi tarafını bağlar, emilen kişinin tamamını bağlar bu mesele. Bunu da söylemiş olalım. Peki namahrem olan kişiler kimlerdir? İşte anlattıklarımızın dışında kalanlar namahremdir ama biz yine de sanki mahremmiş gibi algılanan kişilerden biraz bahsetmiş olalım. Yabancı kadınlar ve erkekler namahremdir. Amca çocukları, hala çocukları, teyze çocukları, dayı çocukları bunlar da nedir? Bunlar da namahremdir. Mahrem değildir. Bunlarla insanın ilişkileri farklı olmalıdır. Kişi arzu ederse tercih etmeyebilir. Arzu ederse kendi amcasının kızıyla veyahut da amcasının oğluyla evlenebilir. Bunda bir sorun yoktur. Ama tercih etmezsiniz, o ayrı bir şeydir. Ayet-i kerimenin ifadesi nettir çünkü bu konuda. Kayınbiraderler, yani bir kadının eşinin erkek kardeşi namahremdir. Mahrem değildir. Veya kişinin baldızı namahremdir, mahrem değildir. Bazıları diyorlar ki hocam ben hanımımla evli olduğum için baldızımla evlenemiyorum. Dolayısıyla o benim mahremim olmuyor mu? Örnek verelim.
Herhangi bir erkekle evli olan kadınla evlenebilir misiniz? Hayır, evlenemezsiniz. Ya kocası ölmesi lazım ya da boşanması lazım. Evlenemezsiniz. Yani geçici olarak haramlılık size mahremiyet kazandırmaz. Bizim mahrem dediğimiz ebedi olarak evlenmeniz haram olanlardır. Dolayısıyla baldız da kişinin kayınbiraderi de namahremdir. Onlara karşı ilişkiler yabancı kadınlara karşı ilişkiler gibi olmalıdır. Bu çok nettir. Komşu hanımı veya komşunun kocası, o da aynıdır. Yani sizin komşunuz olması mahremiyeti kaldırmaz. Peki bizim mahremlere karşı veya namahremlere karşı nasıl bir e, muamele yapmamız gerekiyor? Önce mahremlerden başlayalım. Mahremler yani annemiz, babamız, teyzemiz vesaire. Kadın mahremi olan erkeklerin yanında, mahremi olan erkeklerin yanında başını, kollarını, gerdanını yani şu boyun bölgesini, ayaklarını ve bacaklarını diz kapağından aşağı kısmı açık olarak bulundurabilir. Ve kişi mahreminin bu yerlerini görebilir. Ama mahremi olsa bile, annesi olsa bile, kız kardeşi olsa bile, kızı olsa bile, bakın şu gerdanlık bölümü dedik. Buradan aşağı diz kapağının altına kadar olan yerleri kişi mahreminin dahi bakamaz. Hele yazın bu konulara çok dikkat etmek lazım. Tabii erkekle hanım arasında yani karı koca arasında bu sınır yoktur. Peki namahreme karşı ne yapılması gerekir? Kadın namahrem olan erkeklerinin yanında yüz ve elleri ayakları dışında herhangi bir uzvu açık olarak bulunduramaz. Yine kişi namahrem olan kişilerle baş başa kalamaz, mahremiyle kalabilir. Yine kişi namahrem birisine dokunamaz. Kişi mahremlerinin az önce bahsettiğimiz yerlerine dokunabilir. Onun haricindeki yerlere elbise üzerinden dokunabilir. Bunlar İslam'ın koyduğu hem fertler hem de toplum için son derece önemli sınırlardır. Bunlara riayet etmek gerekir. Yeri gelmişken şunu da ifade edeyim. Bir kimsenin namahrem olması illa onunla evleneceksin anlamına gelmez. Örnek verelim. Mesela bir kimse evlatlık almışsa, eğer erkekse o evlatlık kız ise onlar birbirine namahremdir. Bu söylendiği zaman sanki şöyle bir algı oluyor. Onlar birbiriyle evlenecekler gibi. Hayır, kim evlenir evlatlığıyla beraber? Buradaki mesele yani namahrem olması demek ona karşı ilişkilerinde dikkat etmesi gerekir demektir. Mesela kişinin kuzeni namahremdir. Yani bu namahrem demek illa onunla evlenecek demek anlamında değildir ki. Evlenebilir demektir. O da şartlar oluşursa demektir. Maalesef ki bu tür şeyler cımbızla alınıyor. Efendim Diyanet dedi ki baldızla evlenebilirsin. Şununla şöyle yapabilirsin. Bu, bu demek değildir. Bu ikinci plandır. Yani kişi evleneceği kişilerle bütün zeminlerin oluşması gerekir. Ondan sonra evlenmesi gerekir. Ama burada bizim bahsettiğimiz haram ve helal sınırlarına riayet etmektir. Allah-u Teala ölçülü davranmayı hepimize nasip eylesin.